Merhaba arkadaşlar. Bu videoda kenarortay teoremini ispatlamaya çalışacağız. Kenarortay teoremi ne diyordu? Bir üçgende kenarortaylar tek bir noktada kesişir ve bu kesiştikleri nokta aynı zamanda üçgenin ağırlık merkezidir. Ve ağırlık merkezi bir kenarortayı 1'e 2 oranında keser. Daha doğrusu böler. Şimdi bunu ispatlamaya çalışacağız. Ispatı 3 aşamaya böldüm. Birinci aşamada arkadaşlar bir üçgende iki kenara ait orta noktaları birleştiren doğru parçasının diğer kenara paralel olduğunu göstermemiz gerekiyor. Yani KL'nin BC'ye paralel olduğunu göstermeye çalışacağız. Şimdi adım adım gidecek olursak eğer, öncelikle A noktasından karşı kenara dikme iniyorum. Aynı zamanda K noktasından da BC kenarına birer dikme iniyorum. Bunlar BC kenarını dik keserler. Arasındaki açı 90 derecedir. Akabinde şu açıyla şu açı, yani şu açıyla arkadaşlar, pardon, bu açıyla bu açı birbirine eşit çıkar. Çünkü neden? Şuraları da isimlendirelim. Buraya P diyelim. Buraya da R diyelim. Çünkü neden? KP ile AR birbirine paralel oldukları için şu açılar birbirine eşittir. Onları da boyayalım. Yeşile boyayalım. Bu açılar birbirine eşittir. Ve bu iki üçgen, yani şu üçgenle arkadaşlar KBP üçgeni ile ABR üçgenleri benzer üçgenlerdir. Bunların benzerlik oranı da 1'e 2'dir. Bakın burası bir birimse AB uzunluğu 2 birimdir. 1'e 2'dir. Dolayısıyla biz şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. BKP üçgeni ile BAR üçgenleri benzer üçgenlerdir ve benzerlik oranı 1'e 2'dir. Bu durumda BP ile de PR'nin birbirine eşit olması gerekir. Onların da eşit olduğunu şu şekilde gösterelim.
Evet. Şimdi ne oldu? Şimdi ABR üçgenini düşünelim. ABR üçgeninde K noktası AB'nin orta noktası, P noktası da BR'nin orta noktası ve bu iki noktayı birleştirdiğimiz zaman bakın bunların birbirine paralel olduğunu göstermiş olduk. Yani burayla bura birbirine paralel. Bu durumda aynı şekilde ABC üçgeninde de KL ile BC birbirine paraleldir. Şimdi ikinci aşamada ise arkadaşlar bir üçgende herhangi iki kenarortayın durumunu inceliyoruz. Burada AC kenarına ait kenarortay BL ile AB kenarına ait olan açıortay CK kenarortay pardon CK'nın G gibi bir noktada kesiştiğini düşünelim. Daha sonra bu kesişen noktaları birleştirelim. Şu şekilde. Şimdi nasıl bir şey elde etmiş olduk? Şimdi bununla bunun birbirine paralel olduğunu biliyoruz. Bununla arkadaşlar bu birbirine paralel. Dolayısıyla şu üçgenle bunu da boyayalım. Şurada bir hata yaptık. Evet. Bunlar birbirine paralel. Dolayısıyla şu açıyla iç ters açılar, şu açıyla şu açı birbirine eşit çıkar. Aynı şekilde şu açıyla da şu açı birbirine eşit çıkar. Şimdi bu eşit olan açıları da boyayalım arkadaşlar. Şu açıyla şu açı birbirine eşit. Aynı şekilde bu açıyla da bu açı birbirine eşit. Şimdi burada şu üçgenle arkadaşlar KGL üçgeni ile GBC üçgenleri benzer üçgenler çıkıyor.
Aynı şekilde şu üçgenle de, yani AKL üçgeniyle, başka bir renge boyayalım. AKL üçgeniyle de ABC üçgeni benzer üçgenler çıkıyor. Bunların benzerlik oranında yine bakın AKL üçgeninin bir kenarı 1 ise diğer üçgenin, yani büyük üçgenin ABC üçgenin bir kenarı 2 çıkıyor. Dolayısıyla benzerlik oranı 1'e 2. Dolayısıyla biz eğer KL'ye x dersek burası 2x çıkıyor. BC. Şimdi şu küçük olan griye boyadığım üçgenler de birbirine benzerdi ve onların da ortak açısı olan G açısının karşısındaki kenarların oranı 1'e 2 olduğu için dolayısıyla diğer kenarları da 1'e 2 oranında bölünür. Yani buraya eğer biz K dersek burası 2K çıkar. Buraya 2M dersek burası da M çıkar. Evet, şimdi iki kenar ortayın durumunu inceledik. Şimdi BL kenar ortayını aynen bırakıyorum aşama 3'te. Bu sefer kullanmadığım, yani AM kenar ortayını kullanıyorum. Ve işlemleri bunun içinde tekrar ediyorum. Bu sefer de L ile M noktalarını birleştiriyorum. Dolayısıyla burada ML ile de arkadaşlar ML ile AB'nin paralel olduğunu az önce gösterdik. Dolayısıyla şu üçgende de burada, bunu da şu renge boyayalım. Bu üçgenle büyük üçgen ACB üçgeni benzer üçgenlerdir ve bunların da yine benzerlik oranı 1'e 2'dir. Burası bir birimse aynı şekilde burası 2 birim çıkar. Dolayısıyla 1'e 2'dir. Şu küçük üçgenlerde de şu açı ile şu açı birbirine eşittir. İç ters açı. Bununla beraber şu açıyla da şu açı birbirine eşittir. İç ters açılar. Bunları da renklendirelim. Bakın şu açıyla bu açı birbirine eşit. Bu açıyla da bu açı birbirine eşit. Dolayısıyla burada da benzerlik oranı buraya y dersek, dolayısıyla AB kenarı 2y çıkar. Ve şu iki üçgen Şu iki üçgende benzer iki üçgen oldukları için bunlar da yine 1'e 2 oranında benzerlik oranını tekrar eder. Burasına T dersek burası 2T çıkar. Burasına 2N dersek burası da N çıkar. Şimdi görüldüğü üzere arkadaşlar G üssü noktası BL kenar ortayını 1'e 2 oranında bölüyor. Şekil 2'de ise yine aynı BL noktasını G noktası 1'e 2 oranında bölüyordu. Buradan şu çıkarımı çok rahatlıkla yapabiliriz. G noktası ile G üssü noktası aynı noktalardır. Yani eğer biz üçüncü kenarortayı da çizmiş olsaydık şu şekilde, bu da G noktasından geçmiş olacaktı. Böylece 3 tane kenarortayı bir üçgende tek bir noktada kesiştiğini ve bu noktanın da o kenarortayı 1'e 2 oranında böldüğünü göstermiş olduk. Şimdi burada bir de şöyle bir özellik var. Onun da üstünden geçecek olursak bakın şu aşama 2'de göstereyim onu. Burada üçüncü kenarortayı da çizdiğim zaman burada şu uzunlukla, şu uzunlukla, daha doğrusu şu iki üçgen, bunları da boyayalım. Bakın şu üçgenle, şu üçgenle, şu üçgen benzer üçgenler çıkıyor. Dolayısıyla bu üçgenlerin benzerlik oranı 1'e 2 olduğu için dolayısıyla burası da 1'e 2 oranında bölünür. Şurayı da isimlendirecek olursak şuraya da O noktası diyelim. Yani OG ile G, şurayı da isimlendirelim madem öyle. Buraya da T noktası diyelim. OG ile GT arasındaki oran da yine 1'e 2'dir. Yani buraya biz eğer GT'ye 2P dersek, dolayısıyla AG'nin toplam uzunluğu 4P olacak. Oysa şurası da P olacak. Dolayısıyla burası da 3P olacak. Nitekim eğer bu şekilde şeyleri birleştirmeye, orta noktaları birleştirmeye devam edersek, şekilde görüldüğü gibi şu üçgenlerin alanları birbirine eşit çıkacak.
Şu üçgenin alanı, şu üçgenin alanı, şu üçgenlerin alanları birbirine eşit çıkacak. Aynı şekilde şu üçgenlerin alanları da birbirine eşit çıkacak. Peki turuncu şu küçük üçgenin alanı S ise şu üçgen de S oluyor. Burası 3S, 3S, yani mora boyadıklarımın alanları 3S iken turuncuya boyadıklarımın alanları S çıkıyor. 1'e 3. Evet arkadaşlar, burada bir sonraki aşamada kenar ortayın uzunluğuyla ilgili ispatı yapacağız. Kenar ortayın uzunluğunu veren bağıntının ispatını yapacağız. ABC üçgeninde VA kenar ortaysa ve BC de A ise 2 tane VA kare eşittir B kare artı C kare eksi A kare bölü 2 eşitliği vardır. Şimdi bunun ispatını yapmak için A köşesinden BC kenarına yükseklik çiziyoruz. Ve daha sonra şuraya HK uzunluğunda X diyelim. Dolayısıyla K noktası BC kenarını iki eşit parçaya böldüğü için burası A bölü 2, KC A bölü 2, BH de A bölü 2 eksi X çıkar. Şimdi ispatımıza gelecek olursak AHC üçgeninde Pisagor teoremini uygularsak B kare eşittir H kare artı A bölü 2 artı X'in karesine eşittir. AHB üçgeninde ise C kare eşittir H kare artı A bölü 2 eksi X'in karesidir. Aynı zamanda AHK dik üçgeninde de H kare VA'nın karesi eksi X kare eşittir. Şimdi birinci ve ikinci eşitlikleri toplarsak ve H kare gördüğümüz yere de VA kare eksi X kare yazarsak şöyle bir bağıntı elde ederiz. Yani B kare artı C kare eşittir 2VA kare eksi 2x kare artı A bölü 2 artı x'in karesi artı A bölü 2 eksi x'in karesi. Dolayısıyla B kare artı C kare eşittir 2VA kare eksi 2x kare. Burayı düzenlersek bir x kare buradan gelir, bir x kare de buradan gelir. Dolayısıyla iki tane x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Buradan ax gelir. Buradan da eksi ax gelir.
Birincinin karesi a kare bölü 4, ikincinin karesi de a kare bölü 4. Dolayısıyla 2 tane a kare bölü 4 de a kare bölü 2 olur. Burada eksi 2x kare ile artı 2x kare birbirini götürür. Ax ile de eksi ax birbirini götürür. A kare bölü 2'yi de eşitliğin sol tarafına gönderirsek eğer 2 veya kare eşittir b kare artı c kare eksi a kare bölü 2 bulunur. Böylece kenarortay teoremini de ispatlamış oluyoruz. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.